Arkadaşlar, benim adım Yusuf. Bugün <laughs> sizlerle birlikte vlog çekeceğiz. Vlog 2. O tipe bak ya. Tipim kaydı arkadaşlar. <laughs> Öyle öğretmenim. Yanımda Salih var şu an, bakın.
Ama biz de yiyecekler adam.
Arkadaşlar, vlog. <laughs> Kapıya vurdum ayağımı. Yandım Hatice, su getir. Neyse hadi. Bugün birlikte sizlerle. <laughs> Evet, şu an yanımda biri var.
Anne. Anne, balkonu açabilir misin? Ya ne çabuk ya. Ya bana ne, bana ne?
Kes sesini.
Yani.
Gidiyorlar, ne bana ne?
Ya ne, hayır.
İlaç saatin geliyor, ilaç saatin geliyor.
Ya bana ne?
E buradan ilaç iç.
Yok, ilacı evde.
Ne ilacı?
Ya sana ne, ona başka antibiyotik, sana başka antibiyotik.
Ya var ya var hepsi.